İbrahim Tatlıses 1 Kasım'da Almanya'da konser verecekmiş. Zaten her zaman konserleri çok dolu olan bir isim. Aynı zamanda torunları da biliyorsunuz bazı sağlıksal sorunlardan geçiyorlardı. Şimdi çok şükür iyiler. Geçmiş olsun dileklerimizi söyleyelim.
Gelini de hastaneye yattı ama çıktı, tedavisi gerçekleşti. Ona da geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Bütün herkese geçmiş olsun diyelim. Şifa bekleyen herkese.
Şifa bekleyen herkese gerçekten, bir de Allah kimseyi çocuğuyla sınamasın, çok zor
Evet.
Amin.
bir şey. Bak küçücük çocuklar hastalanınca gerçekten herkesin eli ayağı birbirine dolanıyor.
Herhalde.
Çok zor bir şey. Şifa bekleyen herkese bir kez daha sunalım sevgilerimizi. Volkan Konak'ın ablasını gördünüz mü? Mezarını ziyaret etmesindeki o hani duygusal anlarını. Bu arada ben bilmiyordum. Cerrahpaşa şarkısının sözleri de kendisine aitmiş.
O sözler de çok derin sözler ama.
Çok.
Evet.
Çok derin. Yani o yaşanmışlık var, kurtarılamamış birileri, bir daha uğramam gelmem. Mekanı cennet olsun, nur içinde yatsın.
Amin.
Çok
Amin.
Volkan Konak deyince benim aklım Atatürk sevdalısı.
başka bir şey.
Gerçekten derin sözleri olan hep şarkılar söyleyen, seyircisine kıymet veren, en önemlisi eşine çok kıymet veren bir adam geliyor. Eşiyle ilişkileri ne kadar güzeldi.
Evet, evet.
Çok.
Bir de çok eskiden çocukluk döneminden beri sevgili, yani tabii sevgili tanışıyorlar ama sonrasında sevgili oluyorlar ve yıllardır ilk gözlerini açtığında birbirlerini görüyorlar o anlamda.
Her fırsatta da zaten dile getiriyor kendisi de.
Evet ya.
Ben de geçenlerde bir dostumla yazıştım, görüştüm de. Çok da iyi, yani Volkan, yani mekanı cennet olsun, Volkan Konak'tan hayatını kaybettikten sonra bile burs verdiği çocuklarla alakalı çok yardımlar başlamış, oluyormuş da. İnşallah o da çığ gibi büyür. İnşallah daha nice nice çocuklara ulaşırlar diye.
Amin inşallah. Tabii ziyaret de mezarlığa gidişte 29 Ekim yine Atatürk sevdalısı dedik ya, Atatürk sevdalısı bir aile yine herkes gibi bizim gibi daha da anlamlı olmuş.
Evet.
Şimdi ekranda dönen görüntü şu, ses açmalarını rica edeceğim. Eşine duyduğu sevgiyi şiirle ifade etmesi.
Ah ah. Of, tüylerim diken diken oldu.
Vay.
Bak hala çok fenayım. Ne güzel dile getirmiş aşkını ya.
Ne güzel bir aşk yaşamışlar.
Ne güzel söylemiş. Karımı ne kadar içten söylüyor. Of, bize de geçti.
Aynen. Allah herkese nasip etmiyor bu duyguyu.
Evet.
Eşi de bence şu an evet derin acılar muhakkak yaşıyordur ama şükrediyordur Volkan Konak'ın eşi olduğuna, bu duyguları yaşattığına ve yaşadığına. Allah rahmet eylesin bir kez daha.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi Merve Boluğur'un eski eşi DJ Mert Aydın. Dün her yerde böyle geçtiği için ben de böyle ifade ediyorum. Çünkü çok bildiğimiz bir isim değildi. Eski eşi evlendi. Bazı evlilikler biter. Yeni başlangıçlar olur.
Ama Mert de uğurlu geliyor Merve'de, kime el atsa değil mi?
Evet, gerçekten. <laughs> Kendine de bir uğurlu gelse artık.
Ay evet Merve.
Bir kendine de artık.
Kendine gel Merve. Artık dizilerde görelim.
Yazık.
Biz herhalde yıllar geçtikçe sürekli bunu söyleyeceğiz. Söylemeye
Evet, yok.
Ya ben Merve Boluğur'u Yani niye ekranlarda görmeyi çok istiyorum da çok fazla yok.
devam edeceğiz. Ya neden yapımcılar risk mi almıyor acaba?
Ben anlamıyorum yani.
O kadar oyuncu oynanırken, bulunurken hep aynı kişileri izliyoruz. Merve'yi bir dizide görünce ne olacak?
Ama hep şeyleri konuşuluyor Ece. Hep bir kaprisleri yani bir şeyleri.
Ha, sette sorunlu mu?
Hatta şöyle bir şey gelmişti. Bu bir markayla Amerika'da bir çekim yapmıştı ya. Bir şeyle, bir makyaj malzemesiyle ilgili.
Evet, evet.
Ya oradan ben haber de yapmıştım. Benden hatta karşılıklı konuşmalar olmuştu, yazışmalar aramızda. Benim New York'tan döndüğüm dönemde o gelmişti. Yoksa ben orada kalsaydım hani oradaki görüntülerle bana özel bir şeyler vereceklerdi. Yani ben inanılmaz şeyler duydum onunla alakalı.
Ne duydun? Sette sorunlu mu?
Yani çok zormuş, zor, kaprisliymiş, zormuş, hiç hani bir şey var memnuniyetsiz diye tabir edilen bir insanmış.
Kapris mi yapıyor? Allah Allah.
Bak işte böyle olursa olmaz.
Yani çok zor. Bence işte bunlar konuşuluyor ya. Herkes bunu duyunca da ne
Evet.
O yanaşmak istemiyor.
yapıyor? O yani kimse onunla o zaman herhalde çalışmak istemiyor. Belki de bak belki de burada tabii tek taraflı düşünmeyelim. Belki de teklif de var. Kendi de kabul etmiyor olabilir.
Yok istiyorum diyor ama bütün
İstediği gibi şey gelmiyor.
Artık.
röportajlarında ben de olmak istiyorum, özledim diyor.
Ama işte insanları zamanında çok zorladı herhalde.
Bak o çok kötü bir şey biliyor musun? Yani herkes
Sonuçta herkes bu piyasa küçük. Herkes her şeyi konuşuyor.
Aynen, herkes her şeyi duyuyor.
konuşuyor tabii. Mesela ismi geçiyorsa aman o çok kaprisli deyip almıyorlardır yani.
Evet, aynen.
Çünkü artık herkes zamanla yarışıyor.
Tabii uğraşacağız mı, uğraşamayacağız mı?
Bu diziler 3-4 saat saçma sapan uzun sürüyor ve gerçekten çok emek isteyen işler ve kimse kimsenin kaprisini çekecek durumda değil.
Çok uzun.
Bir de şöyle bir şey var işte. Senin yani mantıklı gelen Ece şu biliyor musun? O kadar çok dizi var ki ona rağmen yok. Bak o kadar çok dizi var.
Evet.
Ya bunun ana akımı var, ulusal işte var, şey
Tabii canım.
Dijital platformu var.
platformu var. Yani o kadar dizi var ama hala Merve yok.
Ama yapımcılar aynı hayatım. Yani gerçekten çok başarılı isimler çok fazla yok ya.
Ya yapacaklar aynı ama zaten hepsi birbiri. Tabii hep ama yok hepsi birbirine konuşuyor demek ki. Bir sorun var demek ki.
Evet.
Kötü haberi zaten köpürtmek de kimsenin üstüne yok <laughs> biliyorsunuz. Eğer atıyorum şu çayım fazla sıcak gelmiş dediğini bile hani insanlar kötülemek istiyorsa daha neler neler
Onu kesip editleyip neler yapıyorlar ya.
Ama Mehmet mesela bizim de bildiğimiz isim vermeyelim kaprisli isimler var.
olmuştur.
Hala o dizilerde oynamaya devam ediyorlar ve gayet de iyi gidiyorlar değil mi?
Olmaz mı? Olmaz mı?
Mesela niye onlar tutuluyor?
Hani o neden?
Bak şöyle bir orada da şu var Nurtuğba. Bazı insanların reytingi var diyorsun ya, halkta karşılığı var.
Evet.
Hani bir yere kadar idare edebiliyorsun. Etmek zorundasın.
Yani yapımcı zorunda kalıyor.
Zorunda kalıyor çünkü var, talep var.
Merve'nin de reytingi olmasa hiçbir şey yapmadan bu kadar gündemde kalmaz.
Ama ya evet bak Merve de yani her yaptığı, her söylediği konuşuluyor zaten.
Evet. Yani hiçbir şey yapmıyor ama biz konuşuyoruz.
Mantık olarak onunla çalışman gerekiyor dışarıdan baktığın zaman.
Mantık olarak evet reytingi
Evet.
Çünkü düşünsene yolda yürürken bile bir şey soruyorsun böyle kel alaka.
var bu kızın.
Hemen o her yerde görüyoruz onu dakikalarca.
Ama işte çok marjinal cevaplar veriyor. O da dikkat çekiyor.
O da bazı insanları da bu korkutuyor mu acaba?
Belki de o da hoşuna gitmiştir. Tabii olabilir.
Eskisinden daha iyi bence. Yani eskiden daha böyle coşkulu, garip garip
Yıllar
Bir ara evet.
dediğin gibi marjinal yanıtlar veriyordu şimdi.
geçtikçe herhalde yaşadıklarından da sonra Yani
Evet.
Ders almıştır, biraz büyümüştür herhalde. Hepimiz yaşanmışlıklarımızdan bir şeyler ediniyoruz.
zaten o hayatımıza şeyle girmişti, bir okul diziyle girmişti, öğrenciydi okul.
Evet,
Okul öyle girmişti.
Ay neydi o dizi?
evet söyleyeceğim de hatırlamıyorum.
Dizinin adı neydi?
Acemi Cadı'dan bahsetmiyorsun. O mu?
Evet, ben ondan
O böyle
Ha.
bahsediyorum.
öğrenciydi ya böyle çocuk.
Tamam.
Çok tatlıydı, çok.
Orada öğrenci olduğunu hatırlamıyorum. Yani olabilecek isimlerden bir tanesi. Bakalım eğer sette kaprisi varsa bu zamana kadar zaten çoktan duyulurdu ki şimdi sen söyleyince bence herkes hatırladı. Fadik Sevin Atasoy ne diyorsunuz? Çok mesela duruyor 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 değişik bir şeyle ortaya çıkıyor. Bu kez de ne olmuş dur bakayım, dövüş sanatı, karanlıkta kılıç kullanma ve ninja teknikleri eğitimi almış. Sebep?
Tüm tuşlara basıyor.
<laughs> Diyorsun.
<laughs> Yani yok, gerçekten çok başarılı.
Ha.
Yani bir de her yerde görüyoruz yani her sahnede, her yerde bir şey yapıyor. Yani bu işin de altından kalkar diye düşünüyorum yani.
Ya ilk defa açılmış kadın samuray okulu ve Türkiye'den tek kişi varmış, tek oyuncu varmış. O da Fadik Sevin Atasoy.
Ya şunu bile takip edip, şunu bile yani bu kursu takip edip oraya gitmesi bile büyük olay.
Evet ya, çok değişik bir
Düşünsenize evde
Yani
kız.
oturuyorsun, ben bir kadın samuray olayım. Kimin aklına gelir ki?
ya düşünsene seni biri arıyor diyor ki ya diyor, yaz okulu açılıyor <laughs> gel gidelim. Yani ne alaka?
Kadın samuray, samuray.
Yani bunu takip edip buraya gitmesi bile olay.
Değişik, başka bir vizyon. Yani durduk durmadık yere kimsenin aklına gelmez.
Kesinlikle.
Reytinglere baktınız mı? Biraz evvel geldi ya reytingler. Ben şeye çok
Açamadım çok.
Ben bak.
şaşırdım.
Neye?
Mert Yazıcıoğlu'nun dizisi kötü başlamış.
Dün müydü ilk bölüm?
Eşref Rüya evet bayağı şey yapmış. Hayır yani 35 ülkeye satılan diziler böyle yine de her şekilde devam ediyor. Edecek değil mi? Eder yani.
Yani şöyle bir şey var. Yani bazı dizilerde şu var Ece. Yurt dışında şimdi bu takip ediyorsun ya, Osmanlı olarak başladı ya.
Hı.
Bunu dönem dizisine çok rağbet var ama dışarıda. Zaten otomatikman oraya bir talep olduğu için hala
Evet ya. Meryem Uzerli'nin dizisi hala
Hala.
yani. Ve hala da teklifler alıp başka yerlerden hala yayınlanması için.
izleniyor yani. Çok enteresan.
Ya onlar da şöyle bir şey yapıyorlarmış. Bu dizi 2 saat ya. Bunu belli noktalarda 40 ve 45. dakika aralarında böyle bir final gibi yapıp bir bölümü 3'e 4'e bölüyorlarmış.
Evet. Tabii canım.
Ben onu
Mantıklısı o da.
Öyle.
Feraye Hanım'a sormuştum geçen.
Başka türlü izlenemez ki.
Öyleymiş, doğru demişti.
Tabii.
Değil mi Feraye Hanım? 40 dakika, 40 dakika bölüyorlar
Mantıklısı o.
Evet.
Ya eskiden
dizileri.
Arkası yarın.
O zaman 300 bölüm falan yayınlıyorlar o diziyi.
ya Friends diye bir diziler. Ya
Tabii canım, para kazanmaya bak sen.
<laughs>
hayatım Friends'i hatırla.
Evet.
Friends 20 dakikaydı. Normal aslında dizinin olması gereken
Bence daha güzeli.
Kısa. Ben platformdaki dizilere o yüzden sıcak bakıyorum,
kısa. Evet.
Bak ilerleyen günlerde anlatırım.
kısa.
Benim bir arkadaşımın böyle bir projesi vardı. Neyse bunu sonra bir ara anlatacağım size.
Tamam.
Geçiyorum şimdi. Ne kaldı? Demet Özdemir'den havalı bir ayna pozu kaldı. Onu da verelim. Az sonra klinik psikologumuz Gökhan Çınar var ya, bir sorular gelmiş bana. Bak böyle bir şey yok, şoka girdim.
Bana da geldi biliyor musun şu an? Bana da atıyorlar.
Bak hatta yazdım buraya, not aldım sizin sorularınızı, öyle böyle değil, çok acayip yani, konuşacağız az sonra.
Evet. Benim de soracağım şeyler var. <laughs>
Biz dedik ki aramızda, ay biz izliyor mu acaba kuliste, dedik ki ben çok severim, az önce de söyledim zaten.
Ya.
Dedik ki önce hepimizi bir terapi etse de <laughs> ondan sonra mı acaba dedik konuk alsak.
Yani bence tüm Türkiye terapi etmesi lazım.
Evet, ben bazen böyle, ben çok sık seyrederim Gökhan Bey'i de.
Bazen dinliyorum, seyrediyorum. Arabada da çok açar dinliyorum. Bazen böyle feyz aldığım şeyler var yani konuştuğu şeyler.
Kesinlikle.
Peki Gökhan gelmeden evvel bir şey rica edebilir miyim? Kibariye ile bir tane videosu var, hatırlıyor musunuz?
Aa evet evet.
Ay o kadar komik ki.
Evet, çok tatlı.
Allah aşkına Olcay sen bulursun onu. Onu bulsan da bir paylaşalım. Çok çok komik bir video, çok eğlenceli.
Evet. Ayna pozu budur Demet Özdemir'in. Yani kendisinden
Aynada poz vermeyen kim kaldı ya?
yani ben de
Sen.
Ben çekmedim
hiç çekemem.
Aa,
orada.
Hiç beceremiyorum.
ben hep aynada çekerim her şeyimi.
Hiç beceremiyorum. Sıfır.
Ya şimdi ya Demet'in de tarzı çok iyi olmuş bu arada.
Tarzı dediğin siyah pantolon, siyah tişört.
Gözlükler falan yok, gözlükler falan.
Bak işte havalı kadın, havalı.
Hayır, gözlükler çok havalı olmuş işte, havalı.
Aa, gözlük güzel bu arada hakikaten ha.
Havalı.
Havalı, çok havalı olmuş.
Gözlüğe bakmamıştım.
TF mi acaba? Bence
Benim
Bilmiyorum, çok güzel gözlük.
ona benziyor.
ilk bakınca aklıma gelen gözlük ve yüzük.
Gözlük, yüzük. Aa, yüzük tek taş değil.
Bak erkek gözüyle ne kadar farklı baktı.
Ben yüzüğe hiç bakmadım. Ben makyaj malzemelerini gördüm orada bakınca. Ne kadar zayıf dedim.
<laughs> Yükte hafif, pahada ağır falan diye
Gözlük güzel.
Tabii
Ya
başlayacağım.
tabii. Tabii önemli.
bu Torreira niye bu Demet Özdemir'in fotoğraflarını like'lıyor? Sen anlarsın, bilirsin.
Ben ne
<laughs>
Like'lıyor.
yapayım ya?
Vallahi bak o gün yan yana.
Torreira'nın da like'lamadığı kalmadı. Bir ben kaldım.
Ay işte.
Peki şuradan gelsem
Beni de like'larsa zaten.
Gerçekten öyle.
<laughs> Torreira.
bir adam, bir erkeğin ünlü olsun ünsüz olsun, bir kadının değil mi fotoğraflarını sürekli likelaması neye işaret eder?
<laughs>
Karşıdan cevap bekliyor. Sen de bir like'larsan.
Etkileşim için. <laughs>
Etkileşim için mi, ilgi beklediği için mi?
Bak şu ya, ben bunu niye yaparım? Senin ilgini çekmek için yaparım.
Tabii ki.
Ha işte.
Sen fark edersin, aa deyip mesaj atarsın. Ama Torreira bizim Türk kızlarını çok beğeniyor herhalde.
Çok.
<laughs> Bir like'lamadı zaten şurada 3 kişiyiz. Ben, <laughs> Yaşar abi,
Nur Tuğba, sen,
Ben
Ufuk abi falan yani. Biz
Feraye, vallahi.
evet.
kaldık.
Ya böyle bir şey var mı gerçekten, hani takipleşmemeleri. Torreira takip ediyor mu Demet'i?
Sanmıyorum.
Sanmıyorum.
Dur bakayım yine de.
Ben de bakacağım, merak ettim.
Ben onu bulacağım da oradan Demet Özdemir'i bulacağım da bakar şimdi arkadaşlarımız.
Dur ben hemen bakıyorum.
Ama bu sosyal medyadan iletişimi bak bir etmiyor mu?
Etmiyor.
Ama şeyden sonra mı oldu?
Etmeden
Maça gittikten sonra mı olmuş?
Maça gittikten
like'lıyor.
Maça gittikten sonra mı olmuştu Demet Hanım?
sonra oldu.
Vay vay vay.
Ama şöyle bir şey, Demet Özdemir'in hayatında biri yok mu ya? Ayrıldı mı o?
Yo, ben var diye biliyorum. Biri var diye. Ama ben en çok şeyi beğenmiştim de alakası var mı?
Hı.
Demet Özdemir maçtan sonra yaptığı açıklamalar çok iyiydi.
Hı.
Maçta da o şey dediler,
Tabii futbolcu, yani bayağı spor yorumcusu gibi.
bayağı spor yorumcusu gibi konuştu. O yanındaki beyefendinin de şoförü, Torreira şoförü gibi bir rivayetler vardı.
Evet. Evet. Yo, rivayet değil, gerçek.
Belki de onu misafir ettiler. Hani misafir etmiştir belki de maça da. Ama ilişkiyle alakalı bir şey olamaz.
Orada Ece'nin şöyle bir tanısı var. Söylesene Mehmet'e de. Ben dedim ya.
Hangisi o?
<laughs> Biliyorum, o yüzden anlatıyorum.
Bir sürü var, hangisi?
Torreira hani şoförü belki getirmiştir de yanında oturmuştur dedim.
He.
Ece de dedi ki anlat. Hani orada <laughs>
Misafirim mi?
<laughs> Anne unuttum valla.
yiyeceğim seni. Ay bir öpeyim gel.
Ne gel aşkım?
Canımın içi. Muah, muah dedin ya orada localar oluyor.
Ne dedim aşkım?
Herkes kim denk gelirse diye.
He he. Ya futbolcular eşlerini, dostlarını koyduğu bir yer var ya hani sahaya yakın, hatta oynadıkları yerin şeyin bir üstü.
Tabii tabii ağırladı. Tabii, tabii. Bir üstü, yedek kulübesinin bir üstü orası.
Evet evet. Mesela Okan'dan da ben bilet istediğimde bana hep oradan bilet verdi.
Aynen. Bir insanın Okan Buruk'tan bilet istemesi nasıl bir duygu Ece Erken, değil mi?
Aynen. Çok havalı. Ama Okan'la çocukluk, artık çocukluktan beri tanıyorum
Evet evet tabii.
Okan Buruk'un bana çok büyük bir jesti olmuştu.
arkadaşımı yani.
Buradan teşekkür edeyim. Annemin ameliyatı döneminde, ameliyat olduğunda hoca da İyi bir Galatasaraylıydı. Ben Okan Hoca'dan benden şey rica etmişti hoca da. Oğlunun işte o seremonide çocuğunun çıkmasını istemişti. Ben de bunu Okan Hoca'dan rica etmiştim özellikle. Sağ olsun beni kırmadı.
Ya.
Ay sağ olsun.
Hocamızın da şeyini, çocuğunu çıkarmıştı.
Okan gerçekten ama kimseyi kırmıyor sağ olsun yani.
Çok iyi bir adam ya.
Çok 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 iyi çocuk.
Annene de geçmiş olsun.
Yani çok teşekkür ederim.
Bu arada geçmiş olsun. Bu arada tekrar da barıştı eşiyle. Ne kadar güzel, çok tatlılar.
Evet. Bak.